Selamünaleyküm. Sana selam verdim hacı amca.
Aleyküm selam.
Adımız soyadımız nedir?
Ateş.
Adın nedir?
Hüseyin Ocak'tan.
Ocaktan. Hüseyin amca kaç yaşındasın?
Evet. seksen beş.
Kaç doğumlusun?
bin dokuz yüz otuz dokuz. Beşinci, beşinci ayın onu.
Maşallah. Hüseyin amca, gençliğinde hangi meslekle iştigal oluyordun?
Efendim. Fırın.
Nerede fırıncılık yaptın?
Aile fırıncı var ya.
Evet.
Orada yapıyordum ekmek.
Bu ekmekleri sen mi yapıyordun?
Ben yapıyordum ve kadayıf da döküyordum.
Oo, maşallah eski fırıncısın. Ünye'nin hangi köyünden oluyorsun?
Ne?
Köyün nere köyün?
Yavuköy'ü.
Yalı köyündensin.
Mahallede Şahnalı.
Hüseyin amca, Hüseyin'di değil mi?
E, Hüseyin ya.
Seni her sabah böyle günün belirli vakitlerinde görüyorum. Ünye'nin sokaklarında.
Evet.
Bir tane berber soruyorsun.
Berber şey, benim evin adresi.
Adresi mi?
He. <laughs>
Daha ne soruyorsun? Bir şeyler yine soruyorsun böyle vatandaşlara.
Rıfkı'yı soruyor, Rıfkı'yı.
Rıfkı kim abi?
Amerika'dan gelecek değil mi?
Ne, ne yapıyorsun? Az önce bir şey dedin bana.
Günüzün döveceğim adamı belirliyorum, akşamına dövüyorum.
Gerçekten de yapabiliyor musun bunu?
Yapıyorum tabii ya.
Hüseyin amca, Allah sana sağlık sıhhat versin.
Hı. Amin.
Neşen bol olsun.
Sağ ol yavrum.
Çoluk çocuk yanında mı? Duruyor mu?
Bir tek Aydın var yanımda.
Aydın oğlun Almanya'da mı oturuyor?
Oturuyor idi.
Oturuyor idi.
He, şimdi
Başka çocukların nerede?
e, kızım Almanya'da.
Evet, torunlar.
Torunlar futbol oynuyor.
O birinci ligde mi oynuyorlar?
Evet.
İsimleri nedir?
Deniz,
Evet.
Şenol, Recep.
Ateş değil mi?
Evet. Öyle işte benim hayatım.
Son olarak yeni gençlik nesle ne anlatmak istersin Hüseyin amca?
Mert olacaksın. Mert. Yalak, yalaka olmayacaksın.
Evet, dürüst olacağım diyorsun.
He, dürüst. Ben öyle yaşadım.
Diyorsun.
Burada Ünye'de yalancıları dövüyordum.
Oo, o kadar vardı diyorsun yani.
He, evet.
Hüseyin amca seni hep böyle kasketle gezerken görüyoruz. Şu kasketini bir de kafana takabilir misin?
Takarım ya. <laughs> Ulan sen.
Bakalım.
Aha. Bak.
Ha?
Bunu Fatsa'da birisi verdi bana.
Değil mi? Bir tak bakalım, gö- görelim.
Aha. Aha.
Oo, yakıştırıyorsun da yani.
He, iyi değil mi? <laughs>
Görüşürüz Hüseyin amca. Allah selamet versin, sağlık versin.
Her zaman ya sen yabancı değilsin ki ya.